Hoş geldiniz Elif'in kanalına. Bugün Ankara Tarihi Tren Garı'ndayız. Bu buradaki bir minyatür. Şöyle göstereyim. Şöyle size tarihi tren garını Ankara'ya göstermek istedim. Kısa bir video çekeceğim. Şöyle göstereyim. Çok güzel gerçekten. Özellikle zeminler sanki tarih kokuyor. Düşünsenize buralarda kimler yürüdü, kimler yaşadı, kim bilir hangi hayat gayreleri yaşandı. Çok güzel ama restore edilmiş. Yani zaten çalışan bir gar. Ama benim için çok güzel bir şey oldu. Çok seviyorum tarihi yerleri gezmeyi. Özellikle onların yaşadığını görmek bana ayrı bir haz veriyor. Şöyle size de göstermek istedim, paylaşmak istedim. Beğenirseniz kanalımda kalın, kanalıma abone olmayı unutmayın.